Değerli üretici dostlarım, bugün sizlere ineklerde topallık konusundan söz etmek istiyorum. İneklerde topallık bir hastalık değildir. Bir sonuçtur. Aslında topallık sürü yönetimi hatalarının sonucu olarak ortaya çıkar. İneklerde topallığın arkasında işkembe asidozu, sıcaklık stresi, kötü zemin, mineral vitamin noksanlıkları, kuru dönem, besleme hataları gibi sorunlar olabilir. Bu sorunların biri veya birkaçı bir arada da olabilir. Topallıkta en önemli belirti ineğin belini kamburlaştırarak yürümesidir. Belin kamburlaştırma derecesine göre şiddetini, topallığın şiddetini anlayabiliriz. Topallık zincirleme kazaların başladığı noktalardan biridir. Çünkü arkasından döl verimi ve süt veriminde azalma ortaya çıkar. Bir işletmede topallık varsa önce yem formülü, sonra da yemleme yönetimi gözden geçirilmelidir. İşkembe asidozuna yol açmayacak bir rasyon ile yemleme yapmak, yem seçmeye meydan vermemek, un haline getirilmiş tane yemlerden kaçınmak, kuru dönem beslemesindeki hataları yapmamak, yemlere bakır, çinko, biyotin, iyot katmak topallık için alınacak başlıca önlemlerdir.